Selamlar arkadaşlar, bugün yine sizin çok fazla ilgi gösterdiğiniz Mega Kutu'dan en fazla tık hakkı alan çocukların videosunu derledim ve bunu sizlerle beraber izleyeceğiz. Sizlerin de bu şekilde videoları varsa bana nereden ulaştırabilirsiniz? Vallahi hiçbir yerden ulaştıramadım ama Discord'dan falan ulaştırabilirsiniz, açıklama kısmında var. Bu seriye 24 saat içerisinde 100 like gelirse diğer bir bölümü, 4. bölüm falan gelecek. 24 saatte 100 like yaparsınız diye düşünüyorum. O zaman hemen videolarımıza geçelim. Ayrıca bu videoları bana ulaştıran menajerim, çok değerli bir takipçim Umut'a da çok teşekkür ediyorum bu videoları bana ulaştırdığı için. Çünkü zamanım yoktu. Bir an önce bulunması gerekiyordu bu videoların ve bana ulaştırdı. Sizler de ulaştırmayı unutmayın. Hadi geçelim. Şimdi ilk arkadaşımıza Mega Kutu'dan 9 tık çıkıyor ve çıldırıyor. Çok iyi bir video. İlk bu videoyla başlayalım.
Eğer videomuza geçtiyseniz aşağı videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi 54 liralık teklifi satın aldı. Bu arkadaşımız harbi harbi helal olsun diyorum.
Bir yükseldi.
İlkinden bir şey çıkmadı. 5 tık çıktı, o yüzden orayı direkt geçtim.
İkinciye.
Şimdi yeni diğer mega kutuyu açtı.
Yavaş.
Yine 5 tık geç çıktı.
Altı güzel.
Tamam, bundan da bir şey çıkmadı. Bu arada montaj değil. Anlarsınız zaten montaj olmadığını.
Gene de yükseldi.
İzliyoruz şu an zaten.
Yükseldi.
Abisiyle beraber çekiyor videoyu. Geç abi bunu.
Açayım.
Şimdi 9 9
9.
Ama şimdi bak, şurada şüphelenmedim değil. Şimdi 9 yaz demiş ve 9 yazdı.
Bunu da ben açayım.
Şimdi 9 9 9 9 9 yazdı.
9. Oha 9.
9. Oha 9.
Oha. Otur otur.
Ama bak şurada bir ses kayması mı var? Yoksa telefondan başka, yani bu videoyu ne yapmış olabilirler bilmiyorum ama montaj olmuş olabilir. Telefonda farklı bir kendileri başka bir kutu açıyor olabilirler, bilmiyorum. Şimdi anlayacağız zaten.
Nasıl? Yani.
Hadi ya.
Darryl aksesuar çıktı. Bir daha bas.
Tamam.
Ya Allah belanı.
Spike aksesuar.
Tamam.
Güzel. Bu kırmızı. Hani attığı zaman mavi değil kırmızı var ya.
Allah belanı.
Piper aksesuar bir daha bas.
Piper Next Door çıktı.
Güzel. Brock aksesuar. 4 tane aksesuar çıktı.
Ya bu video bu şekildeydi. Montaj olma ihtimali var mı? Bir tek şurada çok beni şüphelendirdi. Şurada 9 tık çıksın dedikten sonra 9 tık çıktı. Hiçbir insan mega kutu açarken kolay kolay 9 tık çıksın diye video açacağını düşünmüyorum ben. Orada bir tık kurgu olduğunu düşünmedim değil. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum ve diğer video, bak bu video gerçekten mükemmel, onu da izleyeceğiz beraber. Arkadaşımıza da mega kutudan 8 tık çıkıyor.
Brawl Pass'te Piper'ın bir görevi var.
Çok tatlı bir sesi var. İlk önce Piper'ın görevini yaptıktan sonra Brawl Pass'i açıyor. Şuradan izleyebiliriz. Tamam, şuradan izleyelim.
Piper'ımızı da 18 rütbe yapmış olduk. Ve görevimiz tamamlandı.
Çok tatlı.
Buradan
Geliyor abi.
Bir mega kutumuz var. Onu açalım.
Açtı.
Arkadaşlar 8 yazdı. 8 yazdı arkadaşlar.
<laughs>
Hemen açıyorum.
Helal olsun, ben bu kadar hızlı açmazdım. Bu bir 8'de yazabiliyormuş. Bu kesinlikle montajdır. Buna adım kadar eminim. Kalıbımı basarım, ortaya para da koyarım.
Bir Spike'ın yıldız gücü. 2 aksesuar.
Barley'in aksesuarı çıktı ve Barley'in yıldız gücü çıktı.
Bir de Barley'in yıldız gücü.
Bence kutudan güzel şeyler çıkmadı. Mega kutudan güzel şeyler çıkmadı. 9 tıkla daha güzel şeyler olabilirdi. Bu arkadaşımızın da kadersizliği diyelim.
Arkadaşlar 8 yazdı. 8. İnanamıyorum. İlk defa 8 yazdı. Videoda hem de.
Evet, bayağı şanslı bu arkadaşımız da 8 tık yazdı. Şimdi Türklerin videoları bitti. Ben daha çok Türklerin videolarını bulmaya çalışıyorum. Eğer ki elinizde bu şekilde videolar varsa dediğim gibi bana ulaştırın. Şimdi yabancıların videolarına geçeceğiz. Bunlar da fena değil. Çünkü burada 10 tık falan var. Bunlar biraz olayı aşmışlar. Bu arkadaşımıza da mega kutudan 10 tık çıkıyor fakat yabancı ve sesi yok. Arka planda müzik var. Şimdi bu kurgu mu yoksa gerçek mi, bunu değerlendireceğiz. Bu arada ben videonun başında söylemeyi unuttum. Bu efsane mi gerçek mi serisi işte. Yorumlarda gerçek mi efsane mi bunu değerlendirmeyecektiniz siz. Ben bunu söylemeyi unuttum. Çok enteresan. Nasıl unuturum bilmiyorum. Salaklık yaptım. Şimdi efsane mi gerçek mi? Bunlar çok riskli. 10 yazdı. Bas abi. Bastı. Bir daha bas. Yavaş geçiyor. Keşke yavaş geçmese bu kadar. 6, 5 parlıyor. Bakalım ne olacak. Güzel. Nita'nın yıldız gücü çıktı. El Primo'nun da yıldız gücü çıktı. Güzel. Aksesuar. Karakter peki? Güzel. Yani güzel sayılmaz ama en azından Jackis tamamlanmış. Mr. Peace'ini de çıkarttı. 10 numara 5 yıldız. Güzel bir kutu açılımıydı. Efsane mi gerçek mi konusuna gelecek olursak ben bunun gerçek olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani geçiş sırasında falan pek ele verecek bir olay olmadı. Diğer bir kutu açılımına geçtik. Ucundan şöyle bir baktım nasıl bir video diye, çünkü arkadaşımız ağlıyor galiba. Garip garip sesler çıkartıyor. <laughs> Çok enteresan ya. Ağlıyor bu, evet ağlıyor galiba.
Что?
Ağlıyor mu? Ağlıyor lan, yok artık ya.
Это просто...
<laughs> Crow'un da aldı.
Привет!
Ağlıyor şaka gibi.
Да вы гоните, две леги, вы что гоните, две
Spike'ın da aldı.
Ребят, я не могу. Две леги, две леги, две.
Çocuğun ne dediği de anlaşılmıyor. Enteresan bir arkadaşımız gerçekten. Türk değil bunlar.
Лайк. Чуваки, смотрите, вот.
<laughs> Vay be, Türk değil mi? Aferin sana Ufuk, çok zekisin sen. Buradan devam edelim.
Мне как раз уже очень давно ничего не падало.
5 lira çıktı normal.
О, 14 кристаллов! Второй. 7!
Neye bağırdı bu kadar? Oğlum buna niye bağırdı bu kadar?
Бля! Пацаны, поставьте лайк, подпишитесь на канал. 7! 7! Пассивка. Давай. Тащи. Била. Неплохо.
Çocuğun beklentisini karşılamadı. Aga be, kader utansın. Arkadaşlar bu videolarda, bugünkü videolarda bu şekilde olsun. Daha fazla çok uzatmak istemiyorum video. 10 dakikaya da tamamlamak istemiyordum. Elimden geldiğince en güzel, en tatlı olan videoları sizlere gösterdim. Serinin devamının gelmesini isterseniz eğer 24 saat içinde 100 like gelirse serinin devamı gelecek. Devamını da başka videolarımızda da izleyebiliriz. Farklı güzel Türklerin videolarını da bulabilirim. Sizlere hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.